Merhaba arkadaşlar. Bugün Ertuğrul'a kışkırtma yapacağım. Ertuğrul uyudu. Evet. Burada değil. Salonda uyudu. Biz yorulduk tabi. İş falan yaptık. Köpeklerin köpeğin kümesini kümesini temizledik. Ya bilenler bilir. Yani besleyenler bilir. Dışarıda veya dışarıda kümeste köpek beslen beslemek tabi hayvan dolayısıyla yapıyor. İşiyor. Yani affedersiniz. Yapıyor böyle şeyleri. Yapınca da insanlık haliyle onları temizlemen oluyor. Temizlemek zorunda oluyor. Tekrar toprak koyuyorsun oraya. Getir temizle, getir temizle, getir temizle, getir temizle. Yoruluyor tabii insan da. Öyle de kürekler de batıyor. Şimdi Ertuğrul'a kışkırtma çekmeyi düşünüyorum. Yapabilirim inşallah. Şey, tek korkum beni dövmesi. Şaka yaptım oğlum. Erkek adam dayaktan korkuyorsa biz adam olmayız. Şu çaktırmadan laf sokmaya çalıştım ama hayır. Ne, neyse ben de anlamadım, boşver. Güldürmeye çalıştım, işe yaradı mı? Bence yaramadı. Çünkü ben gülmediysem işe yaramamıştır. Uyuyor burada. Ama burada azıcık sessiz olmamız lazım. Bakın şöyle. İşini bitireceğim Ertuğrul. İşini bitireceğim. Şimdi ilk önce ayaklardan başlayalım. İşlemedi lan çocuğa. Gıdı gıdı gıdı. Az daha, az, az daha tekme vuruyordu. Şimdi kolumu oynayacağım azıcık. Ama işlemiyor çocuğa diyecektim. Tuttum. Şu an. Ama Gamzem.
Allah seni alsın şerefsiz. Şerefsiz seni.
<laughs> Rüya görüyormuş. Allah kahretmesin. <laughs> Allah. Allah. <laughs> Ulan oğlum. Ağlayacağım geldi bak şimdi. Anam nasıl bir şeydi o ya. Burada kendimi görüyorum. Niye oraya baktınız demeyin sonra. <laughs> Allah seni alsın diye. Dur lan, neyi açtık biz? Ha, tamam. Şimdi tekrar yanına gidiyoruz. Şimdi yavaş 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 yavaş. Şimdi bunu yaptığımda uyanır herhalde. Çünkü çok kötü bir şey yapacağım şimdi. Yani kötü yapmayacağım, canını yakmayacağım ama uyanır, uyanır diye düşünüyorum. Uyanmadı. Hiçbir şey olmadı. Tamam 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 tamam. Bir şey yok, bir şey yok. Telefon düştü. Teknik bir arıza oluştu. Birkaç saniyeliğine telefon düştü. Bir şey olmamış değil mi lan telefona? Tamam, bir şey olmamış. Anam <laughs> yalnız güzel tekme attı. Bana da geliyordu, geliyordu yalnız az da. Elime elime vurdu. Telefona bir şey olmadı herhalde. Durun şimdi sizi çekeceğim. Şimdi Ertuğrul diyeceğim. Uyandırmaya çalışacağım. Veya demeyeyim Ertuğrul ya. Hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey. Bir dakika. Şunlardan sıkayım üstüne.
Neyse artık uyanır herhalde. Ayağını ıslattım. Ve dakikada altı yirmi iki. yedinci dakikada falan bitiririz herhalde diye düşünüyorum. Uyanır herhalde. Neyse hadi. Ertuğrul nasılsın? Günaydın, kameralara bak. Ertuğrul. Şş, Ertuğrul. Uyandırdım mı seni? Çok mu yoruldun? Uf, çok yorgunum ya. Ben de uyuyacaktım da neden uyumadım bilmiyorum. Bu daha zevkli böyle yapıcı. Enerjimi aldım, enerjimi. Bakın suratına bakın. Suratına bakın. Ahlaksız suratına bakın. <clears throat> Neyse herhalde bitiririm diye düşünüyorum ama azıcık daha uğraşayım. Şimdi uyandıracağım onu. Uyandırdıktan sonra bitiririm. Hadi kalk. Ertuğrul.
Oo.
Ha. Ertuğrul hadi kalk.
Ne var? Allah'ın belası.
<laughs> Hadi kalk.
Kalkmıyorum.
Kalk dedim lan. Adamın sinirini <laughs> Adamın sinirini bozma hadi. Neyse Ertuğrul'u da böyle uyandırmış olduk. Bir videomuzun daha sonuna geleceğiz ama uyandıracağım şunu. Uyandırmadan videonun sonuna gelmeyecek ve video sekizinci dakikaya ulaştı. Helal olsun bize. sekiz dakika kışkırtma çektik. Tipine vurdu. Oh. Hadi uyan. Şu an bütün kameralar seni izliyor. Şu an üç kişi seni izliyor. <laughs> Şu an suratı ahlaksız surat. Bize, bize bak bize. Selamlar. Neyse tamam. Ben burada bitireyim artık ahlaksız tipsiz seni. Neyse. Hadi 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 görüşürüz arkadaşlar. Ba- başka bir videoya ba- başka bir videoya yine sizi bekleriz. Hoşça kalın. Takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.